Merhaba arkadaşlar, LeHamam'la bir Hunger Games videosuyla beraberiz. Ben Kenan.
Ben de Emre.
Bu Lobby Games haritası sanırım.
Evet.
İlk defa mı? Hani yani daha önce denedik ama videosu hiç çıkmadı sanırım onun.
Bilmiyorum ki kazandık mı burada ya.
Hiç kazanamadık galiba.
Bilmiyorum.
Ama ilginç bir harita. Ortaya, iyi, burada ortaya chest'e giderken düşme ihtimali de çok büyük ya.
Kılıcım var.
Ayakkabı falan, zırhım var yani. Sen kılıç tut.
Ya bak bak. Lan çekil.
Yazıktır Emre. Noel Babalı. Dur ben onu tutayım. Ah. Şey bizim arkadaş. Varsa verebilirsin bana.
Kim bizden? Kim değil? Bu bizden değil galiba. Miner Buğra.
Hmm, Türk <laughs> evet. Emre bana...
Bir dakika şimdi. Birileri ha, yukarıda ölüyormuş birileri.
Hı hı, sen nereye çıkıyorsun? Yukarı mı çıkıyorsun?
Hı hı.
Geliyorum yukarı. Bana da bir kılıç at.
Kaç kim takım kim değil anlamadım ki.
Ya o olur arada. Sen neredesin?
Yukarıdayım ben.
Hı.
Bu kadar kişi takım olamayız ya. Birilerinin ölmesi lazım burada şu an.
Evet.
Pern'i hatırlamıyorum ben. Pern kim?
Dur dur sakin ol. Abi Süper Sofiye com diyor o yabancı.
Pern bizden değil değil mi? Bak vurdum. Ha, konuşmadığına göre yabancı.
Değil değil. Vaa!
Aa, sana vurdum yanlışlıkla arada.
Arada gidiyordum ben.
Biliyorum dur. Çıkamıyorum sudan.
Oğlum ne oluyor burada?
Oğlum otuz kişi var lan orada.
<laughs> Evet, vuruyor bana, herkes bir yumruk attı.
Tamam, Rebecca'yı öldürdüm.
Gus, Gus Türk mü yabancı mı? Oğlum şu Sony Stefan, ben yabancıların arasındayım.
Geliyorum, gelmeye çalışıyorum. Geride kal Kenan, ölme sakın.
Sen nasıl en geridesin ya?
Gus bizden değildir sanırım. Değil, tamam. Süper bilmem ne. Bizden değil değil mi?
Değil değil.
Şu Iron Armor'lu bizden değil. Bu da değil.
Oo, deli item geldi.
Miner Buğra bizden. Yukarıda Sonis diye biri var. Sonis bizden değilsin değil mi sen? Geber canım benim. Bu ne ya?
Bana Korzay bizden.
Söndürün buraları. Tamam. Bu kadar mı?
Bana item, item atabilir.
Herkes bizden mi bu?
Heh dur.
Ya ölmek, ölmemeye çalışıyorum şu an.
Kılıç falan varsa yani. Oh, o demir.
Var al. Al.
Kılıç.
Ee, bunların hepsi fazla. Atıyorum ortaya.
Bana da lazım var fazlalık. Heh tamam. Ben alacağımı aldım.
Ya yine kimi öldürmüş oldum ya. Ama çok kargaşa vardı abi ya.
Evet abi, çok çok insan var hani, bir de herkesin ismi hani Türkiye benzemiyor ki.
Yani sen çekiyordun bilmiyorum gördün mü ama her sürekli herkesin ismini okudum, anlamaya çalıştım Türk mü yani. Birine zarar verdiysem gerçekten özür dilerim ama bilerek yapmadım yani.
Evet yani ona dikkat ettik özellikle. Şu stick. Ha! Yabancı bu.
Düşman mı şimdi o?
Evet.
Ha. Yani baksana. Bu kadar kalabalık takımın derdi oldu.
Aynen, düşman arası çıkmaz. Ah, ah, düştüm düştüm.
<laughs> O harita çok pislik ya. Ciddi. <laughs> Aa, neyse ben seni çekeceğim o zaman. Tam yakın. Pro, dur bir dakika, kayıtta mıyız ona bakayım. Ha evet, kayıttayız arkadaşlar. Üçüncü dakikadaymışız daha.
Evet.
Çok çok hızlı gelişti her şey.
Sen o kadar iron item uçurdun ki haritadan yani.
Dün dün. Evet bayağı be. Dün.
Ve ben diğer insanları kaybettim. Bizim diğer insanlar.
Dün dün dün. Dün dün dün. Deli çekim teknikleriyle çekiyorum seni.
Beş kişi kalmış ya. Bir dakika ne? Üçüncü dakikada beş kişi mi kaldı?
Ne? beş kişi nasıl oluyor? Bir dakika. F sekiz oldu.
Five tributes remain diyor. Kimler kaldı?
Miner Buğra, Turbo Zlatan Türk müydü?
Evet galiba.
Korzay. Bir de sizin dışınızda bir kişi var o zaman.
Nerede abi o?
Emre abi öldü mü diyor. Yok desene, yaşıyorum de. Umutlarını kaybetmesin insanlar.
Biliyorum ama uzağım oldu, uzak olduğum için.
Gene de dur onlara ben bir bakayım.
Nerede? Onları kaybettim. Onları istemiyorum.
Miner.
Düşmanı istiyorum. Deathmatch'e kaldım.
Ha.
Abi bir adam gördüm.
Sen neredesin bakayım? Ha. Bakayım sen bu.
Ha bunlar bizim adamları buldum.
Oğlum dur, düşmanı sana söyleyeyim ama harita çok karmaşık ya.
Evet.
Ha bir dakika, düşman şurada, bir dakika bir dakika. Şu mu düşman?
Ne?
Bir dakika. Nereye gitti lan o? İşimiz yok demin.
Kılıcım yok ki fazladan.
Bak düşmanı bir bulmaya çalışıyorum.
Dört kişi var şu an abi. Bir kişinin ölmesi lazım.
Bakayım şu herif ne? Düşman da çok güçsüz aslında. Bu nasıl kalmış hatta? Siz neredesiniz? O galiba u- alakasız yerlerdesiniz.
Ha, ama nerede yani?
Şu, ya haritayı da bilmediğim için çok tarif de yapamıyorum ki. Bakın nereye gitti o?
İleri git, sağa git, sola git abi bu yani.
Yo ama sizi onu gördüğümde sizi göremiyorum. Sizin yerinizi bilmiyorum hani.
<clears throat> Neye benziyor etrafı onun?
Kale var.
Tamam tamam buldum ben kaleyi.
Yani her yer kale gerçi de. Şey böyle bir dakika. Şimdi şeye doğru gidiyor. Aşağı doğru iniyor bir yere.
Ha gördüm ismini.
Gördün mü? Bak işte bunlar hep tariften. Nereye gitti o herif?
Hmm, aşağı mı iniyor dedin?
Ha evet evet, evet aşağı iniyor. Ve ağaçların arasında şu an.
Hmm,
Bir, bir balonlar var baya. Ee,
Bulutlar bulutlara kadar indi mi? Aha gördüm adamı.
gördün mü? Evet. Sen nereden geliyorsun şimdi ona?
Hmm, köprülerden geçiyorum.
Adam da bir köprüden geçiyor şu an. Bir yere.
Biliyorum görüyorum adamı. Hemen arkasındayım hatta.
Ha gördüm seni, tamam.
Ay bug oldu ya ne oluyor?
Adam bir yere pusuyor mu bu? Ne yapıyor? Ha bak bir yere pusuyor. Pustu vallahi pustu. Kalenin hemen arkasında. Zaten gö- eğilmemiş.
Aldım.
Ve easy game.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam, deathmatch başlıyor.
Deathmatch başlıyor.
Kolay gelsin.
Deathmatch'i alamayabilirim.
Bak ilk defa benim çektiğim bir video hızlı bitiyor.
Aynen abi, normal değil bu.
Ya deathmatch, deathmatch'i alırsın ya, alırsın. Bakayım kayıtta mıyız hala?
Emin.
Evet kayıttayız, ilginç.
Yalnız bakın, haksızlık yapmıyorum gerçekten. Hakikaten fazla kılıcım yok.
Yoktur abi yani.
Bir tane altın ingot var. İsteyen varsa yani.
Senin kendine kılıcın var değil mi?
Var. Bir tane taş kılıcım var. Ben o çatıdayken galiba attım bir iki kılıç ortaya. Sen ölünce gitti.
Hmm, mutlaka. Bende de vardı bir kılıç da. Diğer Türkler nasıl o kadar çok öldü ki? Bu bayağı bir insan vardı yani. Deathmatch, her şey deathmatch'te.
Ya şimdi ben dalmam.
Sana dur dur. Slash bounty. Nasıl yatırıyor?
Dalmam. Ben cidden dalmayacağım şimdi.
Niye?
Ya yani.
Bir dakika bir dakika. John Film bounty yapıyorum. Tamam. Hadi Emre yürü. Abi yani deathmatch yani.
Buğra kusura bakma abi, dalmam lazım.
Kılıçlı olan olduğu için.
Yani. Yani o da bana vursa fena olmaz şimdi.
Evet, heyecanlı bir deathmatch sayın seyirciler. Arenada Emre dövüşüyor. Evet, kim kaldı? Korzay kaldı. Korzay.
Elveda.
Adam sadece...
Ha kılıç aynen. Al.
Ne? Oğlum ne yapıyorsun?
Hadi bak. Giyinsin.
Ha, kılıç düştü adamdan.
Uaaaa! E, vursan arkadaş, kılıç verdik yani.
Oy! Emre ve headshot vuruşları. Çok güzel last hit alıyorsun Emre öyle. Evet arkadaşlar, güzel bir Hunger Games oyununda beraberdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani bu haritadaki herhalde ilk kazandığımız oyun herhalde.
Evet. O hoş bir oyun.
Bu da, bu da güzel bir yenilik oldu bizim için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.